Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Yine fırsat yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. Sizi ailemize katmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Burası üç yüz seksen metrekare arsa içerisinde mükemmel bir villa arkadaşlar. Akıllı bir villa. Çok akıllı bir villa arkadaşlar. Gerçekten çok akıllı villa. Kullanım alanı kadar söylüyoruz. iki yüz seksen metre net kullanım alanı var. iki yüz seksen metre net kullanımı var. Otoparkı panjurlu. Şuradan bakalım, otoparkı panjurlu. Burası yeşil alan. Burada ev, arsa hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir de çok şanslısınız alan kişi için. Burası önüne tek katlı bir villa yapıldı. Baksana, villa tamamıyla ortada. Hani böyle direkt kendini gösterdi. Çok güzel sütun tasarımı yapmış abimiz gerçekten. Çok da güzel yapmış. Çok da kullanışlı. Havuzumuz çok geniş. üç yüz seksen metrekare arsa içerisinde denize sekiz yüz seksen metre. Buradan ölçtüm, denize sekiz yüz seksen metre uzaklıkta bir villamız arkadaşlar. Fiyatımız on yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. Pazarlığımız mevcuttur. Kısmi takasa da açığız. Alan o kadar büyük ki bakın hele kaç saatte bitirebileceğiz buraya. Bitiririz değil mi herhalde? Bitiririz. Arkadaşlar ana girişimiz aslında buradan. Bir de ev, e, bu akıllı sistemli bir ev. Şuradan istersen bir dışarı çıkalım mı? Dışarıdan bu tarafa doğru gelelim. Akıllı sistemli bir ev. Buradan direkt denize gidebiliyorsunuz. Önü yol. Havuzumuz, bahçe alanımız. Güzel yapmış. Bunlar ledli, gece yanıyor bir de. Bunlar komple gece yanıyor. Olmazsa bir ara gece de gelir çekim de yaparız. Buradan girelim, arka kapıdan mı girelim? Yok, etrafa dönelim değil mi? Dönelim etrafında. Şu e, yeşillikler, otlar e, bunu biçilecek, temizlenecek. Bir de yeni ağaçlar dikilecek. Çok yağmur yağdığı için hızlı büyüdü bunlar. O yüzden e, birazcık şey gibi gözüküyor, kaba gözüküyor. Affınıza sığınıyoruz arkadaşlar. Şöyle bismillah evimize girdik. Ev gerçekten muazzam büyüklükte. Kocaman, kocaman bir salonumuz var. Kocaman bir salonumuz var. Kocaman bir mutfağımız var. Mutfağımızı kahverengi seçim yapmışız. Ee, kahverengi gerçekten çok güzel desenli, çok güzel görünümlü. Yani albenisi var. Salonumuz çok çok geniş, çok ferah. Buradan havuza çıkılabiliyor, oradan da çıkılabiliyor. Bir tane odamız var giriş katta. Çünkü burası beş artı bir akıllı sistemli bir ev. Burada bir banyomuz, bir W C'miz var burada.
Burası da kimisi merdiven altı yapıyor ya. O çok kötü. Ben sevmiyorum abi. Böyle bu şekilde çok güzel merdiven altını o şekilde yapmamış. Depo olarak kullanmış. Akıllı sistem. Akıllı sistemimiz burada arkadaşlar. Uzaktan her türlü müdahale edebiliyoruz. Yani panjuru açma, kapada, havuz, havuzu bile müdahale ediyoruz. Ee, panjur, elektrik, e, klimalar hepsine müdahale edebiliyoruz. Merdiven altı küçük bir depo olarak alanı bırakılmış. Giriş katta bir tane yatak odamız mevcut. Dedik ya iki yüz seksen metre çünkü çok çok büyük bir ev. on yedi buçuk milyon T L. Yeşil, Yeşiltepe'de aynı biliyor musun? <clears throat> Yeşiltepe'de denize sekiz kilometre mesafede villalar bu büyüklükte kadar değil aslında. Bu kadar büyük de değil. on yedi milyon, yirmi milyon, yirmi beş milyona kadar satılıyor alanlar da var. Burası Akbük'ün göbeğinde denize sekiz yüz seksen metre e, mesafede havuzlu, akıllı sistem, e, otomatik e, şey e, ne diyorlar e, otoparkı, panjurlu, her şeyi dört dörtlük arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir villa burası. Odalar gayet geniş, kullanışlı. Burada bir yatak odamız var. Yatak odamız bayağı bir geniş, kullanışlı. Arkadaşlar burada bir terasımız var. Küçük de olsa bir terasımız var. Buradan da deniz manzarası var mı? Var. Çünkü önünüz kapanmıyor. Bakar mısın? Bak, kocaman e, arsada küçük bir villa yapmış. Küçücük, minnacık. Yani bu villa çok güzel. Alınır. Işıklarımızı açalım. Burada ikinci odamıza geçelim. Burada ikinci odamız bayağı geniş, güzel. Yerler ıslak zemin, yani seramik, e, açık renkli tonda tercih edilmiş. Duvarlarımız krem renkli. Odalarda elektrik, şey, klimaların sistemleri hepsi hazır. Klimalarınız tabii ki tercih sizindir. Nasıl kullanacaksınız? O size bağlı olan bir şey tamamıyla. Ee, şurada büyük güzel bir banyomuz daha mevcut. Kaç tane banyo oldu? İki banyo oldu değil mi? Evet, bu ikinci banyomuz. Şöyle güzel bir banyomuz var burada arkadaşlar. Çamaşır makinesinin yerini buraya koymuş. Burada bir bakalım. Burada çamaşır makinesinin yeri. Buradan da ebeveyn banyolu odamıza geçiyoruz. <clears throat> Burası çok güzel bir oda. Burası farklı tasarlanmış. Gömme dolaplar var. Banyolar var. Böyle şu ışıkları da açalım mı? Nereden açılıyordu? Şu şekilde. Ebeveyn banyolu burası arkadaşlar. Banyoda yine güzel tutmuş, geniş ferah tutmuş. Ee, gayet keyifli. Duvarlar güzel seramiklerle tercih edilmiş. Burada dolaplarımız var. Giyinme odaları, şey, giyinme dolapları bunlar.
Bu şekilde tasarlanmış. Burada da bir dolabımız var. En azından hani bir daha uğraşmaya, işte dolap taşımaya, dolap şey yapmaya hiç gerek kalmadan arkadaşlar fiyatımız gerçekten çok düz, çok uygun. on yedi buçuk milyon arkadaşlar. Bu on yedi buçuk milyon. Arsası bugün nereden bakarsanız sekiz dokuz milyon. Böyle bir villa yapmak hem zaman alır hem de e, masrafı çok olur. Malzemeler ne kadar olduğunu bilmiyoruz. O şu odanın büyüklüğüne şey, banyonun büyüklüğüne bakar mısın ya, bir oda kadar. Bak oda dedim değil mi direkt? Kocaman bir banyosu var. Bu terasın banyosu. Bu çatı katı, yani üçüncü kat arkadaşlar. Burada bir tane daha yatak odamız var. Yatak odamızdan bir tane güzel bir terasımız mevcut. Terastan hem deniz hem doğa hem şehir manzaralı muazzam bir manzara arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir bölge. Ben Akbük'ün en sevdiğim bölge burası. Bu bölge. Burası iki sene önceye kadar burası zeytinlikti. Yani zeytinlik boş tarlaydı. Ee, bir müteahhit arkadaşımız aldı. Ondan sonra parselledi. beş yüz metrekare, beş yüz metrekare. Buraları sattı. Şimdi baksana evler dolmaya başladı. Fazla da bir şey kalmadı. Aşağıya doğru yavaş yavaş gidiyor. Zaten deniz hemen şurası. Denize çok çok yakın. Yürüme mesafesinde e, muazzam bir yer. Gerçekten ben çok seviyorum bölgeyi. E, fiyatımız on yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. Kat mülkiyetine geçilmiş, iskanı alınmış. E, akıllı sistem, villa. Uzaktan müdahale edebiliyorsunuz arkadaşlar. E, ne diyelim, alıcısı, alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bildirim zillerimizi açalım. Ee, her gün size yeni yeni içerikli yeni videolar üretmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.